Arkadaşlar merhaba. Bugün on Mayıs Cuma. Hepinize iyi günler diliyorum. Şimdi gündemle alakalı önemli gördüğüm haberleri, gelişmeleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. kırk üç tane şirket bilançosunu açıkladı arkadaşlar. Hem iki bin yirmi üç dördüncü çeyrek bilançolar var, hem iki bin yirmi dört birinci çeyrek bilançolar var. Bu videoyu hazırlamak için belki üç saat bir çaba sarf ettim arkadaşlar. Bundan dolayı videoyu izlemeden önce beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Şimdi önce gündemle alakalı birkaç şeyi sizlere aktaracağım. Sonra kırk üç bilançoyu sizlerle özet bir biçimde paylaşmaya çalışacağım. Bu sabah Türkiye'nin beş yıllık C D S risk primi iki yüz yetmiş iki seviyesi ile Şubat iki bin yirmiden bu yana en düşük seviyelerine geri çekildi. C D S'lerin düşmesi tabi yabancı yatırımcının gelmesi açısından çok olumlu bir gelişme ve ayrıca uluslararası kredi derecelendirme kuruluşlarının da Türkiye'ye yönelik not artırım kararlarının ardından Türkiye'nin risk primi düşüş eğilimi gösteriyor. Bu C D S'lerdeki düşüş borsanın da performansı açısından olumlu bir gelişme ve orta vadeli olarak endeksin de görünümü güçlü ve yönünde yukarı olduğu düşünülüyor arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan yılın ikinci enflasyon raporu sunumunu dün yaptı. Merkez Bankası önceki enflasyon raporunda yüzde otuz altı olan iki bin yirmi dört yılı enflasyon tahminini yüzde otuz sekize yükseltti. iki bin yirmi beş yıl sonu enflasyon tahmini ise yüzde on dört seviyesinde sabit bırakıldı. Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan enflasyonun Mayıs'ta zirveye ulaşacağını, enflasyonda Mayıs'taki zirvenin de yüzde yetmiş beş yüzde yetmiş altı olarak gördüklerini belirtti. Ve Fatih Karahan açıklamasında enflasyonda belirgin ve kalıcı bir bozulma öngörülmesi durumunda ise para politikası duruşlarını sıkılaştıracaklarını, enflasyon görünümünde bozulma olması halinde ek sıkılaşma yapmaya hazır olduklarını ifade etti. Yurt dışında yerleşik kişilerde üç Mayıs haftasında nette üç yüz dokuz milyon dolar hisse senedi alımı yapmış arkadaşlar. Yabancıların son iki haftadaki tahvil alımı bir nokta otuz altı milyar dolara ulaşmış. Bugün de borsamızda yukarı yönlü bir açılış bekleniyor arkadaşlar. Şimdi bilançolarla başlayalım. Ekser, Ege Seramik iki bin yirmi üç yılı on iki aylık konsolide olmayan net dönem zararı yüz yedi milyon sekiz yüz yetmiş iki bin T L oldu. iki bin yirmi ikide şirketin net karı iki yüz yirmi bir milyon altı yüz on sekiz bin T L idi. Vanet Gıda iki bin yirmi üç yılı on iki aylık konsolide olmayan net dönem zararı otuz beş milyon beş yüz altmış üç bin T L oldu.
iki bin yirmi ikide Vanet Gıda'nın net karı yirmi altı milyon altı yüz on altı bin T L idi. Koza Altın'da çeyreklik bazda dört milyar yüz on milyon T L net zarar açıkladı. Koza Altın'ın da bilançosu beklentilerin altında geldi. Bundan dolayı bugün bu hissede bilançoya bağlı olarak bir miktar baskı olabilir. Koza Altın iki bin yirmi üç yılı on iki aylık konsolide olmayan net dönem karı dört yüz altı milyon. iki bin yirmi ikide şirketin zararı üç milyar üç yüz dört milyon T L idi. Koza Altın iki bin yirmi üç dördüncü çeyrekte T M S yirmi dokuz hariç bir milyar iki yüz on altı milyon T L net kar açıkladı. Şirket bir önceki çeyrek bir nokta altı milyar T L net kar açıkladı. Açıklanan net kar piyasa beklentisinin yüzde altı altında bulunuyor. Şirketin net nakdi de iki bin yirmi üçte yıllık bazda yüzde kırk üç azalarak dokuz milyar iki yüz kırk milyon T L seviyesinde geriledi. Şimdi KAP'ta yapmış olduğu şirketin bir açıklama var. Açıklamada şöyle: enflasyon muhasebesi uygulanmasa faaliyet raporunda da belirttiğimiz üzere iki bin yirmi iki yılında dört milyar on milyon T L olan net karımız yüzde kırk üç artış ile beş milyar yedi yüz otuz iki milyon dört yüz bin T L olarak açıklanacaktı. Enflasyon muhasebesi uygulanmış mali verilere göre iki bin yirmi iki yılında üç milyar üç yüz beş milyon T L olarak oluşan zarar iki bin yirmi üç yılında dört yüz altı milyon yüz bin T L kar olarak gerçekleşmiştir. Ayrıca yatırımcılarımızı desteklemek için her türlü imkanı kullanmış, iki bin yirmi üç yılında yüzde iki bin bedelsiz sermaye artışının yanı sıra bir milyar iki yüz seksen bir milyon T L temettü ödemesi yapmış ve bir milyar üç yüz yetmiş iki milyon T L'de pay geri alımı gerçekleştirilmiştir. Ağrı Mollakara projemizle ilgili de iki bin yirmi üç yılı içerisinde ihale edilerek bir an önce üretime başlanmasına yönelik faaliyetlerimiz hızlıca devam etmektedir denildi arkadaşlar. Konya Kağıt finansallarını açıkladı. Şirket iki bin yirmi üç yılı on iki aylık konsolide olmayan net dönem karı üç yüz altı milyon T L oldu. iki bin yirmi ikide net kar altı yüz elli sekiz milyondu. Sönmez Filament iki bin yirmi üç yılı on iki aylık konsolide olmayan net dönem karı on bir milyon sekiz yüz kırk altı bin T L. Sönmez Filament'in iki bin yirmi ikideki zararı on sekiz milyon yüz elli üç bin T L idi. Diğer finansallarını açıklayan şirket Kütahya Şeker. Şirket iki bin yirmi üç yılı on iki aylık konsolide olmayan net dönem karı iki yüz otuz altı milyon T L, iki bin yirmi ikide net kar dört yüz milyondu.
Aksa Enerji finansallarını açıkladı. Aksa Enerji iki bin yirmi üç yılı on iki aylık konsolide net dönem karı beş milyar dört yüz doksan altı milyon T L oldu. iki bin yirmi ikide Aksa Enerji'nin net karı beş milyar beş yüz seksen bir milyondu. Açıklanan net kar bir önceki yıla göre yüzde iki daraldı. Metro Ticari finansallarını açıkladı. Şirket iki bin yirmi üç yılı on iki aylık konsolide olmayan net dönem zararı iki milyar otuz dokuz milyon T L oldu. iki bin yirmi ikide Metro'nun net karı bir milyar yirmi üç milyondu. İhlas Gazetecilik iki bin yirmi üç yılı on iki aylık konsolide olmayan net dönem zararı yedi yüz otuz iki milyon sekiz yüz doksan üç bin T L. İhlas Gazeteciliğin iki bin yirmi ikideki zararı yüz elli iki milyondu. Lider yani L D R Turizm iki bin yirmi üç yılı on iki aylık konsolide olmayan net dönem karı altı yüz yedi milyon. iki bin yirmi ikide Lider'in net karı sekiz yüz on yedi milyon T L idi. Makin Makina iki bin yirmi üç yılı on iki aylık konsolide net dönem karı yüz otuz dört milyon. Makin Makina'nın iki bin yirmi ikideki net karı doksan beş milyon sekiz yüz doksan altı bin T L idi. Koroplast iki bin yirmi üç yılı on iki aylık konsolide net dönem zararı yüz yirmi milyon. Koroplast'ın iki bin yirmi ikideki zararı on bir milyondu. Başkent Doğalgaz iki bin yirmi üç yılı on iki aylık konsolide olmayan net dönem karı üç milyar sekiz yüz doksan dokuz milyon T L. Başkent Doğalgaz'ın da iki bin yirmi ikideki zararı bir milyar sekiz yüz on altı milyon T L idi ama iki bin yirmi üçte şirket kar bakımından ciddi bir artışı var. üç milyar sekiz yüz doksan dokuz milyon T L net kar açıkladı. Yani bu finansalların etkisiyle Başkent Doğalgaz'da da yukarı yönlü bir hareket olabilir arkadaşlar. Çünkü karında çok ciddi bir artış var. Derimod iki bin yirmi üç yılı on iki aylık konsolide olmayan net dönem karı on iki milyon. Derimod'un da iki bin yirmi ikideki zararı kırk üç milyon yedi yüz altmış sekiz bin T L idi. Europen Endüstri iki bin yirmi üç yılı on iki aylık konsolide net dönem karı altı yüz otuz altı milyon T L. iki bin yirmi ikide Europen'in net karı beş yüz elli yedi milyondu. Barma yani Barem Ambalaj iki bin yirmi üç yılı on iki aylık konsolide net dönem karı yüz on beş milyon. iki bin yirmi ikide net kar iki yüz dokuz milyondu. Açıklanan net karda enflasyon düzeltmesinden kaynaklanan iki yüz otuz beş milyon T L net parasal kayıp etkili oldu. Açıklanan net kar rakamı bir önceki yıla göre Barem Ambalaj'da yüzde kırk beş daralmış arkadaşlar. Pergamon Statüs iki bin yirmi üç yılı on iki aylık konsolide olmayan net dönem karı on yedi milyondu. iki bin yirmi ikide şirketin net karı on altı milyondu. Europap Tezol Kağıt iki bin yirmi üç yılı on iki aylık konsolide net dönem karı yirmi altı milyon T L. Europap Tezol Kağıt'ın iki bin yirmi ikideki net karı altı yüz seksen bir milyondu. iki bin yirmi ikiye kıyasla.
Bu şirkette de net karında iki bin yirmi üçte bayağı bir düşüş var. Binho yani Bin Yatırımlar Holding iki bin yirmi üç yılı on iki aylık konsolide net dönem karı üç milyar sekiz yüz altmış yedi milyon T L oldu. Bin Yatırımlar Holding'in iki bin yirmi ikideki net karı altı milyar üç yüz iki milyondu. İhlas Haber Ajansı iki bin yirmi üç yılı on iki aylık konsolide olmayan net dönem zararı altmış beş milyon. İhlas Haber Ajansı'nın iki bin yirmi ikideki zararı yüz yirmi iki milyon dokuz yüz altmış sekiz bin T L idi. Ersan Alışveriş Kim Marketler iki bin yirmi üç yılı on iki aylık konsolide olmayan net dönem karı üç yüz elli beş milyon sekiz yüz altmış dört bin T L. Kimmer'in yani Ersan Alışveriş'in iki bin yirmi ikideki zararı üç yüz altmış dokuz milyondu. Bu şirkette de ciddi bir karında artış olmuş arkadaşlar. Yani Ersan Alışveriş yani Kim M R hissenin kodu, bunda da açılışta yukarı yönlü bir fiyatlama olabilir arkadaşlar. Çünkü karında ciddi bir artış var. Eminiş Ambalaj iki bin yirmi üç yılı on iki aylık konsolide olmayan net dönem karı yetmiş üç milyon. iki bin yirmi ikide net kar on sekiz milyon dört yüz yetmiş bin T L idi. Verusa Türk Girişim iki bin yirmi üç yılı on iki aylık konsolide olmayan net dönem zararı üç milyar dört yüz yirmi sekiz milyon. iki bin yirmi ikide Verusa Türk'ün net karı iki milyardı. Verusa Türk'te de net karında ciddi bir düşüş var. Batı Ege G O iki bin yirmi üç yılı on iki aylık konsolide olmayan net dönem karı yüz otuz sekiz milyon. iki bin yirmi ikide şirketin net karı altı yüz seksen beş milyondu. Despek Bilgisayar iki bin yirmi üç yılı on iki aylık konsolide olmayan net dönem zararı yetmiş dokuz milyon. Despek Bilgisayar'ın iki bin yirmi ikideki zararı seksen dört milyondu. R T A Laboratuvarları iki bin yirmi üç yılı on iki aylık konsolide net dönem zararı yetmiş bir milyon. iki bin yirmi ikide net kar yüz elli beş milyon dokuz yüz kırk altı bin T L idi. Borusan Yatırım iki bin yirmi dört yılı üç aylık konsolide net dönem karı iki yüz altmış üç milyon T L oldu. iki bin yirmi üç birinci çeyrekte Borusan Yatırım'ın net karı beş yüz doksan altı milyondu. Arkadaşlar burada hem iki bin yirmi üç dördüncü çeyrek hem de iki bin yirmi dört birinci çeyrek finansallar açıklanıyor. Borusan'ın iki bin yirmi dört birinci çeyrek bu açıklanan. Açıklanan net kar çeyreklik bazda yüzde elli, bir önceki yılın aynı dönemine göre ise yüzde elli altı daraldı arkadaşlar. Diğer açıklanan finansal Sanko pazarlama. Sanko'nun iki bin yirmi üç yılı on iki aylık konsolide olmayan net dönem karı dört yüz otuz milyon. iki bin yirmi ikide zarar üç yüz dokuz milyondu. A bir Kapital Yatırım iki bin yirmi üç yılı on iki aylık konsolide olmayan net dönem zararı yüz yirmi dört milyon T L. A bir Kapital'in iki bin yirmi ikideki karı beş yüz yetmiş bir milyondu. A bir Kapital'de de kar durumunda bayağı bir düşüş var.
Escort Teknoloji iki bin yirmi üç yılı on iki aylık konsolide olmayan net dönem karı iki yüz seksen iki milyon dokuz yüz doksan bin T L. Escort'un iki bin yirmi ikideki net karı dört yüz doksan dört milyon T L idi. Senkron Siber Güvenlik iki bin yirmi üç yılı on iki aylık konsolide olmayan net dönem zararı kırk yedi milyon. Senkron'un iki bin yirmi ikideki net karı altı milyon altı yüz altmış bin T L idi. Tuğçelik Alüminyum iki bin yirmi üç yılı on iki aylık konsolide olmayan net dönem karı üç yüz dokuz milyon. iki bin yirmi ikide net kar iki yüz dört milyondu. Tuğçelik'te de yüzde elli net karında yıllık bazda bakıldığında bir artış var arkadaşlar. Hub girişim sermayesi iki bin yirmi üç yılı on iki aylık konsolide olmayan net dönem karı on iki milyon. iki bin yirmi ikide şirketin zararı kırk dört milyondu. Trabzon Liman iki bin yirmi üç yılı on iki aylık konsolide olmayan net dönem karı yüz elli dokuz milyon. Trabzon Liman'ın iki bin yirmi ikideki net karı iki yüz on iki milyondu. Vakıf G Y O iki bin yirmi üç yılı on iki aylık konsolide olmayan net dönem karı bir milyar üç yüz otuz beş milyon. Vakıf G Y O'nun iki bin yirmi ikideki net karı bir milyar yedi yüz kırk altı milyondu. Sönmez Pamuklu iki bin yirmi üç yılı on iki aylık konsolide olmayan net dönem zararı bir milyon dört yüz kırk üç bin T L. Sönmez Pamuklu'nun iki bin yirmi ikideki zararı doksan üç milyondu. Vakıf Menkul Kıymetler Yatırım Ortaklığı iki bin yirmi üç yılı on iki aylık konsolide olmayan net dönem zararı on yedi milyon. iki bin yirmi ikide zarar yirmi dört milyon yedi yüz sekiz bin T L idi arkadaşlar. Sanifoam şirketinin de haberi vardı kar payı ödemesi ile ilgili. Sanifoam iki bin yirmi üç yılı karından pay başına sıfır nokta sıfır dokuz T L nakit kar payı dağıtımını genel kurulu onayına sunacak. Şirketin olağan genel kurulu otuz Mayıs'ta toplanacak arkadaşlar. Şimdi diğer finansallarını açıklayan şirketlerde Oylum Sinayi Yatırımlar iki bin yirmi üç yılı on iki aylık konsolide olmayan net dönem karı yüz yetmiş milyon. iki bin yirmi ikide net kar yüz on milyondu. Yibitaş iki bin yirmi üç yılı on iki aylık konsolide net dönem karı iki yüz elli milyon. Yibitaş'ın iki bin yirmi ikide zararı otuz milyondu. İsdemir yani İskenderun Demirçelik iki bin yirmi dört yılı üç aylık konsolide olmayan net dönem karı dört milyar üç yüz yirmi dört milyon T L. İsdemir'in iki bin yirmi üç birinci çeyrekteki zararı sekiz yüz kırk beş milyon T L idi. Hem Ereğli hem İskenderun Demirçelik'te de bugün yukarı yönlü hareket olabilir arkadaşlar. Çünkü e, kar durumları gayet iyi. İsdemir'in net karında üç nokta iki milyar T L düzeyinde sigorta hasar tazminat gelirleri etkili oldu.
Ereğli'de finansallarını açıkladı. Erdemir iki bin yirmi dört yılı üç aylık konsolide net dönem karı beş milyar altı yüz milyon T L. iki bin yirmi üç birinci çeyrekte net kar sadece doksan milyondu. Net karında şirketin ciddi bir artış var. Ereğli iki bin yirmi dört birinci çeyrek net karı piyasa beklentisinin yüzde on üç üzerinde açıklandı. Şirket bir önceki yılın aynı döneminde doksan milyon T L net kar açıklamıştı. Net kar üzerinde üç nokta iki milyar T L düzeyinde sigorta hasar tazminat gelirleri etkili oldu. Maliyetlerdeki iyileşme operasyonel karlılığı da pozitif yönde etkiledi arkadaşlar. Vakıfbank'ta güzel bir bilanço açıkladı ama Vakıfbank biraz e, primli, yani tarihinin en yüksek seviyelerinden fiyatlanıyor. Vakıfbank iki bin yirmi dört yılı üç aylık konsolide olmayan net dönem karı on iki milyar T L. Vakıfbank'ın iki bin yirmi üç birinci çeyrekte net karı dört buçuk milyardı. Bankanın net karında ciddi bir artış var. Aynı çeyrekte bankanın net faiz geliri de on yedi nokta yedi milyar T L, net ücret komisyon gelirleri ise on nokta altı milyar T L oldu. Vakıfbank'ın bilançolarını ayrı video ile sizlerle paylaştım. Kanaldan izleyebilirsiniz. Garanti B B V A yatırım Vakıfbank için hedef fiyatını on dört buçuk T L'den yirmi iki nokta üç T L'ye yükseltti arkadaşlar. Erdemir Grubu iki bin yirmi dört yılının ilk çeyreğinde Ereğli tesislerinde dokuz yüz on altı bin ton, İskenderun tesislerinde bir milyon üç yüz kırk sekiz bin ton olmak üzere toplamda iki milyon iki yüz altmış dört bin ton ham çelik üretimi gerçekleştirdi. Erdemir'in faaliyet raporuna göre tüm tesislerdeki üretim, işletme, bakım ve modernizasyon çalışmalarını başarılı bir biçimde sürdüren Türkiye'nin ilk ve tek entegre yassı çelik üreticisi grup faaliyetlerine devam ederek iki bin yirmi dört yılı ilk üç ayında Türkiye ham çelik üretiminin yüzde yirmi dördünü gerçekleştirdi. Yani Türkiye ham çelik üretiminin neredeyse dörtte birini Erdemir üretmiş arkadaşlar. Kafein yazılımla alakalı kar payı haberi vardı. Kafein yazılım iki bin yirmi üç yılı karından pay başına sıfır nokta on sekiz T L net kar payı dağıtımını genel kurulu onayına sunacak. Türkiye Sigorta'da hisse başına nette sıfır nokta yetmiş yedi T L kar payını yirmi dokuz Ağustos'ta ödeyeceğini duyurdu arkadaşlar. Türkiye Sigorta yüzde üç yüz otuz oranında bedelsiz sermaye artırım kararı aldığını da duyurdu arkadaşlar. Bunu da kanalda sizlerle ayrı video ile paylaşmıştım. Tedbir getirilen hisseler var. beş tane hisseye tedbir getirildi. Denge ve Gerel payları yedi Haziran seans sonuna kadar kredi işlemleri konu edilemeyecek. Yeşil payları yedi Haziran seans sonuna kadar brüt takas uygulanacak. Senkron ve sönme payları yedi Haziran seans sonuna kadar emir paket tedbiriyle işlem görecek. Eksun Gıda ile ilgili olumlu bir haber vardı. Eksun Gıda da bu haber etkisiyle bugün yukarı yönlü açılış yapabilir arkadaşlar. Eksun Gıda sermayesini yüzde yedi yüz elli yedi nokta bir bedelsiz artırarak altı yüz milyon T L'ye çıkaracak. Bu karar kapsamında başta Sermaye Piyasası Kurulu, Borsa İstanbul A Ş, Merkezi Kayıt Kuruluşu A Ş olmak üzere ilgili tüm merciler nezdinde gerekli başvuru ve işlemlerin gerçekleştirilmesi hususlarında şirket yönetiminin yetkilendirilmesine oy birliğiyle karar verilmiş. Kalekim'in kar payı haberi vardı. Kalekim iki bin yirmi üç yılı karından pay başına sıfır nokta on iki T L nakit kar payı dağıtımını genel kurul onayına sunacak. Art Grup Bilişim'de iki bin yirmi üç yılı karından pay başına sıfır nokta sıfır iki T L nakit kar payı dağıtımını genel kurul onayına sunacak. Dün S P K'nın bülteni yayınlandı. Bunu kanalda ayrı video ile sizlerle paylaşmıştım. Sermaye Piyasası Kurulu Hareket Proje Taşımacılığı ve Yük Mühendisliği A Ş'nin halka arz başvurusunu onayladı arkadaşlar. bir T L nominal değerli paylar yetmiş T L sabit fiyat üzerinden satışa sunulacak. Bu şirketle alakalı önümüzdeki süreçte sizlerle bir video paylaşmaya çalışacağım. Hem şirket bilgileri hem de halka arz tarihini içeren bir video kanala yükleyeceğim arkadaşlar. Şimdi açıklanacak finansallar var. Bugün seans kapandıktan sonra Türkiye İş Bankası'nın, Halk Bankası'nın ve Otokar'ın finansallarının açıklanması bekleniyor. Önümüzdeki hafta pazartesi günü yani on üç Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde BİMAŞ'ın finansallarının açıklanması bekleniyor. Türk Traktör'ün yirmi Mayıs'ta finansallarının açıklanması bekleniyor. Ford Oto ve Tofaş Oto'nun yirmi bir Mayıs'ta finansallarının açıklanması bekleniyor. Migros'un yirmi üç Mayıs'ta, Teknosa'nın yirmi sekiz Mayıs'ta, Brisa'nın da yirmi dokuz Mayıs'ta finansallarının açıklanması bekleniyor arkadaşlar. Yeni halka arz olan şirketlerden Koton Mağazacılık bugün borsada işlem görmeye başlayacak. Yıldız Pazar'da hisse fiyatı otuz buçuk T L'den Koton hissenin kodu arkadaşlar. İlgili sırada maksimum emir değeri bir milyon T L olarak belirlendi. Türk Hava Yolları trafik sonuçlarını açıkladı. Dün paylaşıldı bunlar. Türk Hava Yolları Nisan iki bin yirmi üç döneminde altı buçuk milyon olan toplam yolcu sayısı iki bin yirmi dört yılının aynı döneminde yüzde altı nokta dokuz artarak yedi milyon olarak gerçekleşti. Yolcu doluluk oranı Nisan iki bin yirmi dört döneminde iki bin yirmi üç yılının aynı dönemine göre sıfır nokta sekiz puan artarak yüzde seksen nokta yedi olarak gerçekleşmiş. M I A Teknoloji'nin paylaşılan en son bir haberi vardı. M I A Teknoloji ve Ektiva İtalya, Asya Kalkınma Bankası ve Dünya Bankası'nın finanse ettiği projelere adi ortaklık yapısı altında birlikte katılım sağlamak üzere stratejik bir çerçeve sözleşmesi imzalamışlar arkadaşlar. Bunu da KAP'ta paylaştılar. Şimdi A B D tarafında Fed'in faiz indirim ihtimali devam ederken ilk adımlar Avrupa tarafından geldi. Dün İngiltere Merkez Bankası'nın faiz kararı vardı.
İngiltere Merkez Bankası piyasa beklentisine paralel olarak faiz oranlarında yüzde beş nokta yirmi beşte sabit bırakıldı. yedi üye faiz oranlarının aynı kalması yönünde karar verirken iki üye faiz indirimi yönünde oy kullandı. Piyasa beklentileri İngiltere Merkez Bankası'nın faiz indirim sürecine Ağustos ayında başlaması yönünde yoğunlaşıyor. Faiz indirimi beklentileri Avrupa Merkez Bankası için Haziran ayında yoğunlaşırken A B D tarafında yani Fed'in son gelen makro veriler eşliğinde Eylül ayında ilk adımı atacağını işaret ediyor. Yani Avrupa tarafında Haziran'dan itibaren, A B D tarafında da Eylül ayından itibaren faiz indirim beklentileri var. Tabi enflasyonla alakalı rakamlar iyi gelirse arkadaşlar. Bugün Türkiye saatiyle saat on yedide A B D Michigan Tüketici Güven Endeksi açıklanacak. İlgili endeks tüketicilerin tutum ve davranışları ile finansal durumları ve beklentileri hakkında bilgi vermekte. Beklentilerden yüksek gelmesi tüketici güveninin olumlu yönde ilerlediğini ve ekonominin büyümesini beklediğini gösteriyor. Bu sabah yurt dışı piyasalarına baktığımızda da risk iştahı sınırlı pozitif, A B D vadeleri yüzde sıfır nokta sıfır beş ile yüzde bir civarı artı, Asya piyasalarında seyir pozitif, Hong Kong yüzde bir nokta yedi civarında, Japonya'da yüzde sıfır nokta üç civarında artıda işlem görüyor arkadaşlar. Bizim borsamızda da yataya yakın ama pozitif bir açılış bekleniyor arkadaşlar. Şu aşamada sizlere aktaracağım haberler bunlar. Gün içerisinde önemli gelişmeler oldukça bunları kanalda sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Borsaya yatırım yapıyorsanız da bu kanalı takip edebilirsiniz. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Burada belirttiklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.